Devlet Bahçeli'nin 22 Ekim'de MHP Türkiye Büyük Millet Meclisi grubu toplantısında Öcalan'a hitaben "Terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın" demesi ve bu koşulla umut hakkından yararlanma çağrısı yapmasıyla başlayan süreç, DEM Parti'nin İmralı ziyaretleriyle devam etti. Bu süreçte iktidar temsilcilerince Öcalan'dan silahları koşulsuz bırakma çağrısı yapması beklendiği ifade edilirken, DEM Parti kanadından da sürece olumlu yaklaşıldığı, Öcalan'ın olumlu mesajlar verdiği vurgulandı. Son günlerde de Öcalan'ın yakında çağrı yapacağı, bunun videolu bir mesaj olabileceği iddia edildi. Gözler Öcalan'ın yapacağı çağrıya çevrilmişken, terör örgütü PKK'nın sözde yöneticilerinden Murat Karayılan süreç hakkında değerlendirmelerde bulundu. Karayılan, Öcalan'ın yapacağı olası çağrı ile ilgili olarak bu ideolojiyi yaratan kişi Abdullah Öcalan'ın kendisi devreye girmediği, bu arkadaşlarla konuşmadığı müddetçe öyle sadece bir videolu çağrıyla bir şey olmaz dedi. Karayılan özetle şunları söyledi. AK Parti yetkilileri en son AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de konuştu ve Öcalan silah bırakma çağrısı yapsın diyor. Diyelim ki Abdullah Öcalan çağrıda bulundu. Peki bir tek çağrıyla bu iş biter mi? Biz on binlerce silahlı gücü bulunan bir hareketiz ve bu güç öyle para için gelmiş, maaşını kesip evine git denilince hemen onu yapacak bir güç değil. Kendisi devreye girmediği, bu arkadaşlarla konuşmadığı müddetçe öyle sadece bir videolu çağrıyla bir şey olmaz. Silah bırakmak için karar almaya ihtiyaç vardır. Mesela kongre kararı gereklidir. PKK kongresinin toplanması ve böylesi bir karar alması gerekir. Bunların hepsini kim yapabilir? APO yapabilir, kongre çağrısı yapabilir, kongre toplanınca kongrede konuşabilir. Fiziki olarak orada bulunmasa da birçok kez mesajları ulaşabilir. Bu sıradan bir konu değildir.